Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Ve aleyna aleyküm.
Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, on yedi Nisan iki bin yirmi üç günlerden pazarı pazartesiye bağlayan gecenin bir vakti sahurumuzu yaptık. Bir önceki videoda paylaşmıştım sizden. Ee, burada Sofi kardeşim, Alparslan kardeşim bir şey ziyaret, onunla ziyarete geldik. Onunla beraber iftar yaptık. Evet, o kardeşimle sizi tanıştırayım. Evet Alparslan kardeşim, kimsin, nesin bakalım ya?
Selamünaleyküm.
Aleyhine aleykümselam. Hayırdır böyle Sofi'yle bürünmüşsün? Ne yapmaya çalışıyorsun? Neyin peşindesin?
Biz mi?
<laughs>
Biz bizi sevenlerin peşindeyiz. Onlarla beraber sevileceğiz inşallah Teala.
Vay arkadaş. İnşallah inşallah. Kimsin, nesin, nerelisin?
Biz Alparslan Kazancı Gavsımızın evladıyız.
He kurban. Maşallah.
Ee, Düzce'de oturuyoruz, ikamet ediyoruz.
İkamet ediyorsun.
Sağ olsun Recep abimiz bizi ziyarete geldi himmetiyle.
Elhamdülillah.
Ee, burada keyif ettik, şükürler olsun. Sahurumuzu yaptık, iftarımızı yaptık. Allah ondan razı olsun.
Elhamdülillah. Hatmeler yapıldı, değil mi?
Ee, hatmeler yapıldı.
Teravihler kılındı, muhabbetler oldu.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çok güzel muhabbetler geldi. Çok muhabbetler geçti.
Mustafa kardeşim, Mustafa kardeşimle beraber takıldı. Güzel bir an yaşadık elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ee, seven sevdiğinden hemen ayrılamamış ama dünyanın işte kanunu bu. Birazdan Recep abimiz gidecek. Gitmeden önce işte son böyle sizinle beraber olmak istedik inşallah Teala. Bütün sofilerle beraber.
Elhamdülillah.
Ee, biz sizi Allah için seviyoruz kurbanlar. Bütün seyreden kurbanlara söylüyoruz. Biz sizi Allah için seviyoruz.
Allah razı olsun.
Siz de bizi çok sevin inşallah Rahman.
İnşallah. Fani Alemde Olunca kanalı takip etsinler mi kardeşlerim? Fani Alemde Olunca kanal hakkında küçük bir e, anekdot söylemeni istiyorum kardeşim.
Şimdi kurban, aklı olan bu kanalı takip eder. Kalbi olan bu kanalın peşinden koşar. Ee, güzel şeyler var yani bu kanalda. Bir kere seyredenler güzel ki seyredilmeye se, e, bizi seyrediyorlar. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Elhamdülillah.
Bizi seyredenler Gavsımızı seyrediyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Onun nimetiyle bereketiyle dönen mevzular bunlar.
Elhamdülillah. Peki.
Ee,
Pekala, e, şey diyeceğim kardeşim, e, sözün bitti değil mi? Devam edebilirim.
buyurun kurbanım inşallah Teala.
Kurbanım, bu güzel kapıya, Gavs Hazretleri'ne, Seyyid Baki Hazretleri'ne gelmene sebep olan Cenab-ı Allah'ın neden halk ettiği o sebep nedir? Çok merak ettim ya. Nereden nereye geldin ya?
Şimdi nereden nereye geldik kurbanım? Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz.
Saddak.
O bizi istedi, dostuna gönderdi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Saddak.
Biz bilmiyoruz ki onlar biliyor kurbanım. Ben şimdi ne desem boştur ama hoş olan şu vardır. Rabbil Alemin gavsımızdan razı olsun inşallah Rahman.
Amin.
Rabbil Alemin inşaatını, makamını âli etsin inşallah Rahman.
Amin.
Ya Gavs'ın peşine takılan kurtuluyor ya. Kurtarıyor mevzuyu. Rabbül Alemin İnşallah Teala bu kapıdan bizi ayırmasın.
Elhamdülillah. Amin.
Allah Gavs'ımdan gani gani razı olsun.
Amin.
Biz Gavs'ımızdan razıyız. Rabbül Alemin de razı olsun. Gavs'ım da bizden razı olsun.
Amin. Amin.
Ne diyeyim kurban, aynı duygular bizi dinleyenlerin hepsinin kalbinde var çünkü.
Saddak.
Gavs Hazretleri çok öyle bir baba ki, öyle bir Gavs ki, o babaların babası, o aşk adamı ya, vallahi aşk adamı ya.
Elhamdülillah. Pekala Sofi kardeşim, bir video aracılığıyla düşün, şu video şu an döndü dolaştı, diyelim ki Gavs Hazretleri'nin huzuruna geldi. Şu an bu video Gavs'ımız, Allah-u Teala'nın güzel dostu, kıymetli ve değerli dostu, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ehli Beyti ve varisçisi ve irşadında görev yapan, ömründen fedakarlık yapan, zamanı fedakarlık yapan, sırf Allah rızası için ümmeti Muhammed'e faydalı olan mürşid-i kamilimizden.
Hu baba.
Düşün, bu video şu an seyrediyor. Gavs'ımıza söylemek isteyip de söyleyeceğin iki kelamım vardır. Ne demek ister? Şu an Gavs'ın seyrettiğini düşünürsek.
Kurban biz onun karşısında olsak, onun seyrettiğini farkını zaten seyrediyoruz zaten şu an bizden e, e, biz onu fark ettirdi elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Şu an o bizi, o şu an bizi seyrettiğini düşünürsek nasıl bir mesaj iletmek istersin? Elhamdülillah.
E, alemin sahibi, zamanın sahibi, her şeyin sahibi olan Rabbil Alemin sonsuz şükürler olsun. Bize zamanın babasına göndermiş, zamanın evlatları yapmış bize elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillah.
Biz
Ne derdin Gavs'ımıza bak. Sen şimdi konuyu aldın, aldın, döndün dolaştırdın.
Allah de
Olayın dışına çıkmayalım bak.
ey gönlünü
Diyorum ki Gavs'ım he, şu an video seyrediyor. Ona ne söylemek isterdin?
gönlünü Allah'a vakfetmiş sevgili.
Evet.
Ey gönlünü Allah'a vakfetmiş sevgili. Bizi bu kapıya senin dualarınla geldik.
Elhamdülillah.
Sen bizi istedin Rabbil Aleminden. Rabbim bizi size gönderdi. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Elhamdülillah.
Biz bunu biliyoruz ki vallahi billahi siz bizi çok seviyorsunuz ki biz de sizi çok seviyoruz. Siz sevmeden biz sevemezdik.
Saddak.
Siz istemeden biz isteyemezdik.
Saddak.
Allah sizden razı olsun.
Amin.
Sizden ricam Ramazan bayramı birinci günü orada kalın ki sizi görelim inşallah.
<laughs> Orada dedin neresi ama bir adres verin. <laughs> Sultanım, Gavsım, anam babam, canım, her ömrüm, bütün her bir şeyim sana feda olsun.
Kasr-ı Arifan'da kalın inşallah Rahman. Bir, bir kere bir kere. Amin ecmain.
Seni sırf Allah rızası için seviyoruz. Ya bu kardeşim menzile gideceğin <laughs> bir muhabbetini duydu bayramda. Gönlü istiyor ki babam diyor Kasr-ı Arifan'da bayram sabahı orada olsun. Onunla bir bayramlaşalım. Gönlümüz, ruhumuz, tüm varlığımız keyif yapsın. Gavsım, bayram namazından sonra orada bir bayramlaşma için bize bir müsaade etsen olur mu ya? He Gavs.
Sen her zaman bize daim bizimlesin.
Saddak.
Vallahi billahi bizimlesin. Hani yemin etmekten bile çekinmiyorum çünkü siz vallahi billahi bizimlesiniz elhamdülillah Rabbil Alemin.
Saddak.
Ama Gavsım işte ne işte şeriat şey e, zahire, zahire Diyor.
Şehvet zahir Gitmedi.
Ya biz sizi Allah için çok seviyoruz. Siz de bizi çok sevdiğiniz için çok seviyoruz.
Sadık.
Kurban olurum size. Sizin bize bir şeyiniz var. Ölmeden gelme dedin. Ölmeden gelme. Siz onu biliyorsunuz.
Evet.
Ölmeden gelme dedin.
<laughs>
Olduran da Allah, yapan da Allah, yaptıran da Allah.
Sadık.
Sizin nimetiniz bakar. Allah katında hayırlısı olan neyse bizim için değil, bizim katımızda değil, Allah katında hayırlı olan neyse, onun katında olan hayırlı ameller neyse bize onu nasip etsin Rabbül Alemin.
Amin.
Biz ondan razıyız dememiz için biz bilmiyoruz ki razı olmayı. O bize razı olacağımız ameller önümüzde, biz ondan razı ol, olmak zorundayız ama biz bilmiyoruz, biz, biz anlamıyoruz ki. Siz biliyorsunuz Gavsım. Rabbim sana sığındım, sana güvendim. Gavsımın hürmetine bütün sofileri affet. Bizi cennetine koy.
Amin.
Bizi celalinle cemalinle şereflendir.
Amin.
Biz senden razıyız.
Amin.
Sen de bizden razı ol inşallah Rahman.
Amin. Amin. Allah senden razı olsun güzel kardeşim.
Allah razı olsun kurbanım.
Şimdi güzel kardeşim, yarın akşam, ya yarın akşam dediğim aslında e, gün döndüğü için bu akşam Kadir Gecesi. Kadir Gecesi hakkında iki kelam etmeni istiyorum kardeşim. Müslüman kardeşlerimize, tüm İslam alemine ne demek istersin? Bir mesaj vermeni istiyorum.
Allah de. Bütün Sofi kardeşlerim Müslüman aleminin Kadir Gecesi hayırlara vesile olsun inşallah Rahman. Rabbil Alemin Kadir Gecesi hürmetine bütün bizim günahlarımızı affetsin, bizi cennetine koysun inşallah Rahman.
Hı.
Bu kadar kurbanım.
Rabbül Alemin Kadir Gecesi vesilesiyle vazifesi yapan kardeşlerimize Cenab-ı Rabbül Alemin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i rüyasında görmeyi ve onunla müşerref olmayı Cenab-ı Allah Celle Celaluhu lütfeylesin.
Buyur abicim. Tamam abicim inşallah. Tamam.
Evet kardeşim, bir videonun da sonuna geliyoruz.
Şey, ee, şey yapalım mı abi? Bayram yerinde, o bayram yerinde şey yapalım mı?
Allah nasip ederse sahurumuzu yaptık.
Ortada var ya.
Şimdi birazdan yolculuğumuz başlayacak.
Tamam abim inşallah. Tamam.
Ee, ver elini, Bursa'ya doğru gideceğiz inşallah.
Ha yakınım yakınım abi. Oraya gelmem beş dakika tutmaz.
Allah'a emanet olun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Geceniz mübarek olsun.
Tamam abicim. Selamünaleyküm.
Hayırla kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşim.